Hadi Ben Kaçtım'ın özel bölümlerinden birinde bugün Fenerbahçe'yi bu bölümde konuşacağım. Çok büyük bir fark var. Hepimizin kabul etmesi gereken bir fark var. Jorge Jesus Türkiye Ligi'nin kimyasını değiştiriyor. Geliyor ve değiştiriyor. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda, otuzlu yılların sonunda İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'dan gelen profesörlerin Türkiye'deki üniversite hayatını, bilim hayatını, sosyal bilimi değiştirmesi gibi bir şey. Abartmıyorum gerçekten. Yani sosyal bilimciler, sosyologlar, tarihçiler bilir bunu. Diğerleri de abi sen ne diyorsun ya, başka bir şey konuş diyordur mutlaka. Eminim böyle tepkiler alıyorum çünkü. Evet, değiştiriyor. İki sene önce Ali Koç Portekiz ve Alman stilinden veya ekolünden bahsetmişti. Pereira'yı getirdi. Bir yere kadar götürdü adam aslında ama çok tepesine bindik. Savunabilecek bir pozisyonu yoktu kendisini bir önceki deneyimden yola çıkarak. Sonra İsmail Kartal, şimdi Jorge Jesus. En azından o iki yıl önceki basın toplantısı veya basın yemeğinde ya da basın buluşmasında söylediklerinin arkasında kaldığı için şimdiye kadar eleştirdiğiniz Ali Koç'a bir selam duruşunda bulunun. Yani Pereira yavaş yavaş topladı. Bakın onu getirdiği oyuncular var. İsmail Kartal yavaş yavaş onları ılıttı suda yavaş yavaş ve pişiriyor şimdi Jorge Jesus. Jesus'un başarısını Pereira ile ve İsmail Kartal'la oluşturulan altyapının üst yapısı olarak görüyorum. İtiraz eden etsin. Her türlü tartışmaya da hazırım. Jorge Jesus Beşiktaş'a gelseydi Beşiktaş bugün zirvedeydi. Jorge Jesus eğer Galatasaray'a gelseydi öndeydi. Jorge Jesus bugün Trabzon'a gelseydi geçen senenin şampiyonu liderdi. Bunu ben iddia ediyorum. Fenerbahçe'deki dönüşümün geride kalan iki hocanın bıraktıklarının sonucu olduğunu da belirtmek lazım. Bugün Fenerbahçe'nin bazen oyuncularına bakıyorsun. Mesela ben sezon başında Zayt'ı niye oynatmıyor? Zayt'ı niye oynatmıyor diyorum. Oynattı, sonuç aldı. Şimdi geçen gün Zayt nerede ya dedim kendi kendime. Bir de Zayt var abi dedim. Düşünebiliyor musunuz? Tüm Türkiye'nin göz bebeği olan Arda için bu takımda henüz fiziksel olarak yeterli değil. Henüz o noktaya gelmemiş değerlendirmesini yapıyor ki Jorge'nin öncesinde veya Jorge'nin geldiği ilk günlerde şunu demiştik. Arda girse de gözümüz bir futbolcu görse. Şimdi e, o hani bunu nereden buldunuz dediğimiz adamlar bile başka işler. Gustavo Henrique mesela. Herkes gülüyordu. <laughs> Ha ha, Fenerbahçe yine duvara tosladı diye. Adam bildiğiniz Lugano'ya dönüştü. Hem savunuyor, hem gol atıyor, hem de yüreğini veriyor. Arao'ya çok gülmüştü kamuoyu. E, Arao önemli işler yapıyor. Teker teker sayayım mı? Crespo ilk geldiğinde bütün medya ya bu Crespo gibi falan çok var demişlerdi. E, Crespo muhtemelen Benfica'ya veya İngiltere'ye veya İtalya'ya gidecek. Oraya doğru gidiyor. Adam oyundaysa Fenerbahçe taraftarı da mutlu, takım da güçlü. Teker teker saymama gerek yok. Hala takımın en zayıf halkasının defans hattı olduğunu düşünebilirsiniz. Ama sakatlığından önceki performansı Luan Peres'in iyi, Gustavo Henrique'nin iyi. Szalai zaten takım can simidi. Ha, bazen ikili mücadelelerde sıkıntı yarattı. Özetle Fenerbahçe'nin ilk yedi haftalık performansını son Alanyaspor maçı anlatıyor. İşte Fenerbahçe buraya doğru evriliyordu, buraya doğru evrildi. Ha şunlar var.
Ya Alanya değil de karşısında Demirspor olsaydı öyle olur mu işte? Başakşehir olsaydı olur muydu? Ya bu biraz da şans dediğimiz faktör futbolda bu aslında. Bazı takımlarla düşüşteyken, bazılarıyla yükselişteyken oynarsınız. Eğer şampiyonluk adayıysanız, bütün oynadığınız rakiplerin düşüş anında yakalıyorsanız işiniz kolaylaşıyor. Hepsiyle çıkış anında e, yakalanıyorsanız o da işiniz zorlaşıyor demektir. Şans bazı şeyler. Alanya kötü bir takım değil de Fenerbahçe çok iyi. Dakika seksen iki, beş sıfır sanıyorum. Bu arada ben bir yerde izliyorum. Tatilde bir yerdeyim. Böyle küçük telefondan izliyorum. Uzaktan da göremiyorum tabii. Gözlüğümü de takmamışım. Dedim ki ya maçın daha elli ikinci dakikası mı altmış ikide böyle hem yemek yiyoruz hem bakıyoruz. seksen ikinci dakikada Fenerbahçe saldırıyor. Bu açlıkla alakalı. Kim girerse değiştiriyor. yedi haftanın özeti budur. En çok izlenebilir takım. Ya maçı, Fenerbahçe'nin maçını izlemek istiyorsun. Bir dönem bu Trabzonspor için, bir dönem Beşiktaş için, bir dönem Galatasaray için geçerliydi. Şimdi Fener'in maçı var diye heyecanlanıyorsun. Fener'in maçı bitince bir sonraki maça gidelim diye diyor. Hemen başlasın istiyorsun. Özetle bir teknik adamın sisteme ne kadar hakim olduğunun bir göstergesidir Fenerbahçe'nin yedi haftası. Samandıra'ya hakimiyet ilk defa sağlandı. Samandıra'ya yöneticiler gidip takımı falan izlemiyorlar. İzleseler de haber olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü Samandıra'nın bir tane patronu var. Oyuncular da o patronu benimsemiş durumdalar. Onun hakimiyetine, onun iktidarına boyun eğmiş durumdalar. Ama boyun eğerken de on dakikada oynasam bana yeter modundalar. Çünkü bu değerli takımın içerisinde on dakika görünmek bile önemlidir. Oyuncuların çıkarken surat astığı, girerken ben bu on dakika için mi gireceğim dediği Fenerbahçe'den beş dakikada oynarsam oynayayım hiç önemli değil, bu takımla keyif alıyorum dediği bir döneme doğru evrildi. Belli bir on biri yok. Belli bir analiz üzerinden oynamıyor. Dolayısıyla Jorge Jesus Fenerbahçe'nin Ali Koç döneminde başına gelen en güzel şey. Basın toplantılarına girdim. Yorumlarını, değerlendirmelerini vücut diliyle gördüm. Son derece sakin. Saha içerisinde bazen çılgınlar gibi en son Rennes maçında gördüğünüz tribünde de kenarda savaşıyor. Gayet normal. Türk futbol sever, bu tip adamları severler. Teker teker e, analiz yapmamıza gerek yok. Valencia Türkiye Ligi'nin gol kralı. Valencia'yı artık gönderilecekler listesine koymuştuk değil mi? Fenerbahçe'nin e, özellikle forvet transferiyle ilgili yerle bir edildiği dönemi hatırlayın. E, Pedro atıyor. Joshua King atıyor. Valencia atıyor. Bir de Batshuayi var. Özetle eğer Fenerbahçe Haziran'da iki tane süper klas forvet alsaydı Valencia yok olacaktı. Bugün Valencia da var elimizde. Özetle Fenerbahçe'nin ön tarafı da, orta sahası da, hatta savunma hattı da çok sağlam. Altay'la ilgili eleştirilere de katılmıyorum. Çünkü o tek adam, bir takım değil. Bir futbolcu eksikse orta sahada diğerleri açığını kapatıyor, görmezden geliyorsunuz. Ama kalecinin işi öyle değil. O bütün sorumluluğu tek başına yakalamış durumda. O kadar çok kurtardığı maç var ki bir taraftan silip atamazsın üstünü. Ha alternatif olmalı mı? Olmalı.
Benim kanaatim Fenerbahçe ilk yedi haftanın en başarılı takımı. Özellikle Türk futbol severinin isteyeceği stil açısından baktığınızda. Bir yıldız ismi söylemek istemiyorum. O yıldız Jorge Jesus. Sürekli gelişen bir takım. Hayat bu değil mi? Sizin bir işletmeniz var. Sürekli gelişsin istersiniz. Öğrencisiniz. Sürekli gelişmek istersiniz. Hocasınız. Sürekli öğrencilerinize fazlasını vermek için çabalamak istersiniz. Medyasınız. Hep daha çok izlenmek istersiniz. Futbol takımının taraftarısınız veya yöneticisiniz. Takımınız sürekli gelişsin istersiniz. İşte Jorge Jesus onu yapıyor. Ali Koç'un bahsettiği Portekiz ekolü sanıyorum bu. Doğru işaret. Sezon başında bu kadar para verilir mi denilmişti ya. Az bile almış. İlk yedi hafta özeti bu. Sonra yanılıyor olabilirim. İşine bu kadar konsantre az hoca geldi Fenerbahçe'ye. Hiçbirini göz ardı etmem. Ama altını çizerek de belirtmek istiyorum. İsmail Kartal'ın bıraktığı takımın üzerinde bambaşka bir takım inşa ederken başlangıçta ya yok ediyor o takım, keşke onunla devam etseydi dedik ya. Biraz daha yukarı doğru taşıdı takımı. Ya bunları oynatmıyor diye eleştirdi. Kimse kulak asmadı. Hiç kimseyi sallamadı. İşine doğru yönde gitti. Ya bu Crespo'yu oynatmıyor dediler, oynattı. Zayt'ı unut dediler, oynattı. Ya İrfan niye oynamıyor dediler, oynattı. Hepsinden verim aldı mı aldı. Dolayısıyla adil bir şekilde herkese forma şansı veriyor mu? Veriyor. Oynadığı futboldan heyecan duyuyor musunuz? Duyuyorsunuz. Çok gol atıyor mu? Atıyor. Ümraniye maçı şaka gibiydi. Ya Fenerbahçe böyle oynar mı kardeşim? Ümraniye ile üç beraber kalsın. Tam bir felaket. Yine mi ağlayacağız? Hepsi yok oldu gitti. Eminim sekizinci hafta veya dokuzuncu hafta, hadi sekiz derbi, dokuzuncu haftada bir üç üçlük beraberlik olsa veya bir sıfır yenilgi olsa yine ortalık birbirine girer. İşte bunu engellemesi lazım. Jesus'un takımı şampiyon yapması isteniyorsa bu tip e, yollara çok fazla girmemek lazım. İlk yedi haftanın en iyisi bana kalırsa Fenerbahçe'ydi. Hadi ben kaçtığımda kısa bir Fenerbahçe analizi yapmaya çalıştım. Yorum ve görüşlerinizi açığım. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.